Arkadaşlar iki tane kuş aldım. Çok uygun aldım. Bir tane böyle çakmaklı, bu hastaymış. İyileşmiş ama. Kuyrukları kesik. Ondan kuyrukları kesik arkadaşlar. Kanatları da kesik bir şekilde göstereyim. Kanat bunun bu tane böyle kar yağdı mı sen? Adam bana mavi dedi ama ben maviye hiç benzemedim. Tipe benziyor. Falan. Tipe de benziyor. Başka bir şeylere de benziyor. Bakın şöyle. Bunun da kanatları kesik. Ama bunun kuyrukları kesik değil arkadaşlar. Ama ben bunun kanatlarını çekmeyeceğim arkadaşlar. Bakın böyle kuşlar. 10 numara. Oo ben arkadaşlar kanat sesini duyuyor musunuz? Bakın. Bayağı güzel kanat sesi. Çakmaklı nasıl? Çakmaklı ne? Oo bunların kanat sesi de güzel arkadaşlar. Neyse bu kadar. Bir kuşlarım böyle. Şu erkek, bir dakika. Dur lan. Dur lan. <laughs> Şu erkek dişi, evet. Neyse kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun.